Merhabalar, bugün size Simple Voice Chat Mod nasıl kurulur bunu anlatacağım. Öncelikle tarayıcımıza geliyoruz ve buraya Simple Voice Chat yazıyoruz. Ardından CurseForge'u seçip buradan giriş yapıyoruz. Açılan sayfada sağ tarafta Download tuşuna tıklıyoruz bir kere. Ardından buradan kullandığımız oyun sürümünü seçiyoruz. Ben 1.28 kullanıyorum. Bu yüzden 1.28 seçtim. Buradan da kullandığımız mod yükleyicisini seçiyoruz. Ben Fabric kullanıyorum. Ardından indirme tuşuna basıyorum. 5 saniye bekledikten sonra otomatik indirme başlayacak. Evet, indirmemiz başladı. Buradan indiriyoruz. Sonra Legacy Launcher kullandığım için ben buradan buraya gelip Open Mods Folder diyorum. Buradan indirilenleri açıp bunu buradan buraya sürüklüyorum. Eğer Legacy Launcher kullanmıyorsanız ise Windows ve R tuşlarını aynı anda basarak yüzde app data yüzde yazarak tamama basıyorsunuz. Ardından nokta Minecraft klasörüne girip buradan mods klasörüne yüklüyorsunuz. Şimdi oyunumuza giriş yapalım. Evet, oyun içine girdikten sonra V tuşuna basarak sesli sohbet için birkaç tane önce uyarı verecek. Onları kabul ediyorsunuz. Ben de önceden kurulduğu için istemiyor. Eğer isterseniz ayarlara gelip buradan kontrollere basıp tuş atamaları deyip en aşağı inerseniz burada ses sohbet için tuşları da ayarlayabilirsiniz.